Merhaba, BYD Auto Bodrum'dan satış danışmanı Samet ben. Bugün C segmentinde konumlanmış tamamen elektrikli olan ATTO 3 modelimizle beraberiz. Aracımızın karma sürüş menzili 440 kilometredir. Bu aracımızda ayrıyetten standart olarak Sport, Normal ve Eco modlarımız vardır. Araçta ayarlanabilir rejeneratif fren modu da vardır. Ben bu rejeneratif fren modunu yükseğe aldığım zaman araç kendi kendine yavaşlar ve şarj etmeye geçer. Araçta dönebilir multimedya ekranı vardır. Araçta ayrıyetten sesli komut özelliği vardır. Hi BYD,
Ne haber?
Klimayı açar mısın?
Tamam, klima kontrolünü açtım.
Gibi birçok fonksiyonu sesli komut ile yapabiliyoruz. Aracımızda tamamen açılabilen panoramik cam tavan mevcuttur. Araçta yine standart olarak koltuk soğutma ve koltuk ısıtma mevcuttur. Ve ek olarak BYD ATTO 3 bizlere 204 beygir güç sunuyor. BYD ATTO 3 yüksek performanslı olduğu kadar yüksek güvenlikli de bir araç. Araçta ön arka park sensörleri, 360 derece kamera, ön arka çarpışma önleyiciler, kör nokta algılama sistemleri ve ön arka çapraz trafik uyarıları standart olarak güvenlik donanım kapsamında sizlere sunuluyor. ATTO 3 modelimizi test etmek ve deneyimlemek için sizleri BYD Auto Bodrum'a bekliyoruz.